Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimden gizli video çekiyorum. Evet, hemen video geçelim. Arkadaşlar, abim okulda. Şimdi ben hemen oyuna başladım. Saat onda çekiyorum. Çünkü şöyle göstereyim size saati. Şurada yazıyor. Evet arkadaşlar, abim saat on ikide gelecek. Hemen başlayalım. Biraz beklememiz gerekiyor, evet. Arkadaşlar, bu arada benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Abimin kanalı. Ve benim minik kardeşimin YouTube kanalı da var. İkiyi daha bitirmemiş abim, ondan devam edelim. Arkadaşlar, onları da ben açtım. Boş yerini de ben açtım. Başladık. Hemen zıplayalım. Buraya galiba abim geçememişti. Hayır, nasıl? Neyse. Evet, ona az canı vardı, hemen öldü. Bizim hiç canımız gitmedi. Şimdi içinden atlayabilir miyim? Hadi be. Ya çok çok erken atladı. Arkadaşlar, sesim umarım iyi geliyordur. Oyunun sesini de kıstım. Evet, şimdi devam ediyoruz. Hop yukarı atladık. Hop geri döndük. Hop bas. Ay, düğmeyi açamadım ya. Ben bir an korktum. Ya of, düğmeyi açamadım. Hadi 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 hadi. Açtım açtım açtım. Açtım açtım açtım. Lan zıplasana. Hey. Ha, çok şükür. Evet arkadaşlar. Şimdi at atladık. Ay ay. Umarım bu bölümü ben geçebilirim. Abime sürpriz olur en azından.
Ana burada nasıl atacağız biz? Hayır ya, onlara geldi. Bam. Ya nasıl geçemedim? Oo, kesin canımız çok azalacak. Öf ya. O üçlüyü de ben biliyorum. Abi videoda izledim, gördüm. O üçlüyü yenmemiz lazım. Yenemezsek biz bittik. Bir ölüyoruz her seferinde. Hadi lan atla atla. Eee. Şimdi öldürüyoruz. Umarım öldürürüz. Bayağı canımız var şu ana kadar. Bir tanesi azaldı o canlarından. Evet, iki kişi öldü. Hadi bunu da öldürsek kazanacağız. Arkadaşlar bunu sizin için ve abim için kazanacağım. Yes. Yes, yes, yes. Arkadaşlar kazandık. Abimin öldüremediği ki şeyi kazandık. İnanmıyorum. İnanamıyorum. Böyle bir şey olamaz. Bu videoyu kesinlikle abime söylemeyeceğim. Ama o bu videoyu izleyince kesin çok sevinecek. Arkadaşlar geçtik resmen. İnanabiliyor musunuz? Abim bunu, bunu hiç geçememişti. Ben tekte geçtim resmen. Aa, iki niye tamamlanamadı be? Bir daha oynayalım. Oynasak mı? Ya da boş verin ya. Bir üçü göstereyim size, dördü beşi göstereyim. Ya da biz bir boss'u oynamayı deneyelim. Bakalım. Abim diyor ki güçlenmiş. Aman para verdim ya. Açılmadı. Aman boş ver. Abime söylemeyin lan. Ama abim izleyince görecek. Biraz spor yapalım. Şundan biraz alalım. Şundan da alalım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şu biri ben hiç oynamadım, bir bakalım. Siz de muhtemelen görmüşsünüzdür. Ama ben bu oyunu hiç oynamadım. Merak ediyorum.
Başladık. Hadi lan üstüne atlayalım. Ne olur ya. Of. Gene atlayamadık. Gene atlayamadık. Arkadaşlar video altı dakika olmuş. Bundan sonra bir de boss'u oynarız bekleyebilirsek. Ben bu ne? Ben ne yapacağım bunda? Ben tövbe. Bunu abim oynamıştır ama ben oynamadım, bilmiyorum. Ana bu ne kolaymış lan. Hemen hemen kazandık. Tek tek bir iki kişi öldürdük. İkiden devam edelim. Bunlardan. Ya biz bunun bu kutuyu nasıl alıyoruz? Alamıyoruz. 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 Arkadaşlar o kutuyu nasıl açacağımızı, nasıl alacağımızı eğer biliyorsanız, bu oyunu oynadıysanız yorumlara lütfen yazın. Çünkü biz bilmiyoruz. Bir de alttaki hani böyle yumruk şeklinde falan, elektrik şeklinde şeyler var ya. Onları da ben hiç tıklamadan o üçlüyü öldürdüm. İnanmıyorum. Kendime inanamıyorum. Gerçekten. Bence bu sefer de kazanırız. Hadi arkadaşlar. Sizin enerjinizle, sizin gücünüzle bunu kazanmak istiyorum. Enerjinizi gösterin bana, gönderin bana. Arkadaşlar, e, abimi, abim böyle her gün her gün video atıyor. Ben ne videosu atacağımı bilmediğim için fazla atamıyorum. Evet, buraya da atladık. Şuraya da atladık mı? Evet. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Biz bu üçlüyü öldürmeye ne gerek var? Zaten o şeyi alamıyoruz ki. Kutuyu. Direkt finish'e gidelim. <laughs> Çok komik olur ya. Lan. Ha yok. Şunu kullanalım. Şu elektriği kullanalım. Evet. Atladık mı? Atladık. Hadi bam. Oha atlıyorduk lan.
Biraz şundan, biraz bundan, biraz şundan, biraz bundan. Bundan, bundan istiyorum. Bundan istiyorum. Arkadaşlar bu tıklanmıyor. Farkındaysanız tıklanmıyor. Zaten göremiyorsunuz. Hadi hadi. İnanmıyorum lan, bu sefer de geldi. Ya al şunu artık, al al. Tövbe. Çok sinirlendim lan. Böyle bir şey yok ya. Tövbe. Lan alacağım ben o kutuyu, bana ne? O kadar iki kere öldürdüm. Kutuyu alamıyorum. Bu nasıl bir şey? Vuruyorum vuruyorum yumrukluyorum. Hiç, hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey. Neyse. Arkadaşlar böyle abimden gizli videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeyim. Ben zaten dün abime dedim yarın sabah ben senden gizli video çekeceğim. İşte onu biliyor ama çekeceğim mi çekmeyeceğim bilmiyor. Ben Brawl Stars videosunu çekeceğim dedim ama tabii ki de onu çekmeyeceğim. Ben bu kaçıncı bölümdü? Önceden dördüncü bölümü çekti galiba. Neyse ben buna beşinci bölüm diyeyim. Ama ben nereye gidiyorum lan? Lan nereye gidiyormuşum ben? Bismillah, bunu, bu ne ya? Yere gidiyoruz. Aa, zıpla, zıpla. Ay. Arkadaşlar biz size Brawl Stars videosunu atmak istiyoruz. Hem de çok atmak istiyoruz ama donduğu için fazla donduğu için atamıyoruz. Bizim de böyle bir sıkıntımız var. <laughs> Çok saçma bir sıkıntı değil. Sıkıntı değil miydi? Donuyor, çekemiyoruz. Ama çok donuyor. Bu arada arkadaşlar o Brawl Stars'ta bizim arkadaşlarımız var. Onlarla da oynuyoruz ama o zaman fazla donmuyor ama video dün ben çekecektim. Abim yine okuldaydı. Bu abimin burslu sınavı var. Onun için ha, bugün de dün gitmesi lazımdı. Cuma'ya kadar gidecek mi bilmiyorum. Ben Perşembe ile Cuma günü gidiyorum. Şimdi arkadaşlar abimin dediği kadar varmış şu an. Çok uzun. Ama biz bunları oynarız. Ben bu küçülmüyorum sanki.
Arkadaşlar şimdi biraz çarkı çevirecek paramız yok. Arkadaşlar video on iki dakikalık olmuş. Şimdi ne yapsak? Boss açılmış mı? Açılmış. Bir kere bunu oynayalım. İki kere bunu oynayalım. Sonra videoyu kapatacağım. Soru işareti, soru işareti, soru. Ay. Ulan bu ne? Ay ben bunu oynamıştım boss'u. Unutmuşum bunları. Hiçbirini çalmadım mı? İnanmıyorum. Lan ben bunu o kadar iyi oynuyormuşum ki. Aa, boss'a geldik. Boss da bayağı güçlenmiş lan. Önceden ben de bunu öldürmüştüm. Bir de çekmedik ama. Lan lan öldürdü bizi. Oha. Yo. Ya o. Neyse. Şimdi bir kere de size göstermek için dördüncü bölümü oynayalım mı? Lan ben hiç altıyı oynamadım. Bir oynayacağım, bakacağım. Oha, hiçbir kutuyu açmamışsın. <clears throat> Şimdi başlıyor. Ne kadar çok parkur. Bir de yağmur yağıyor. Oho, yağmur çok sıkıntılı bir şey. Çok sıkıntılı. Ve bir sürü insan var. Lan atladık zannettim. Umarım abim bana kızmaz bunları size gösterdim diye. O da bugün video çeker muhtemelen. Arkadaşlar dün biz evde yoktuk. Kardeşimi hastaneye götürdük. Abim de o zaman video çekmiş. Hayır, ben niye o elektriği almadım? Ben bu gözler ne? Korktum lan. Var ya.
Bir ama o elektrikteymiş lan. Lan ben nereye gidiyorum? E nasıl geri döneceğiz? Şunlar bizi geri döndürüyor. Biz onlarla savaşmıyoruz. Arkadaşlar böyle bandalıyoruz ya çizgi çıktıkları şey böyle astar mıydı neydi? Onlar size zarar vermiyor. Biraz donuyor evet. Ha, şimdi güzel. Aa, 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 açıl açıl ne olur açıl. Ha, ha açıl. Bam. Lan. Ya gene mi ya, gene mi ya, gene mi ya? Lan mavi balık. Çok önemli bir balık. Mavi balık en önemli balık. Evet arkadaşlar, biz bu bölümü oynadıktan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü abim gelmek üzere galiba. Bilmiyorum saati. Biz nereye açtı? Tövbe tövbe. Hayır hayır, zıpla zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Evet. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lan benim video kapanmıyor. Anam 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 anam. Evet arkadaşlar. Şimdi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Lan ne olur. Hadi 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 hadi. Bir dakika arkadaşlar, kapatamıyorum. Videoyu kapatamıyorum lan. Bu nasıl bir şey? Bir dakika arkadaşlar. Lan videoyu kapat. Heh. Kapattım. Bay bay.